İngilizce ders materyalleri sergisini görüyorsunuz Atakent İlkokulu'nun. Bu gördüğünüz üçüncü sınıfların People I Love ünitesi için kullandığımız kelimeler. Bunları velilerim hazırladı. Ee, üstteki ve alttaki konularımıza pek uygun değil ama ortadaki tam olarak benim istediğim şeydi. Ee, burada da çeşitli ünitelerden konular var. Kıyafetler ünitesi için şöyle bir kitapçık hazırlamış velim. Çok dersinde kullanamadım. Bu benim öğrencilerime yaptırdığım ödev. Kendi resimlerini kullanmış öğrencim. Bu da görsel olarak çok hoş bir şeydi. Bunlar da alfabeyi öğrenirken kullandığımız taçlar. E, My City ünitesi için bir velim hazırlamıştı bunu. Burada hava durumları ve mevsimler için e, materyaller var. Şöyle görebilirsiniz. Bunu velim yaptı. Bunu da velim yaptı. Bunları öğrencilerim yaptı. Bunlar mevsimler dördüncü sınıflar için. Bunlar da hava durumları üçüncü sınıflar için. Burada da renkleri öğrenmiştik. Şöyle bu dondurmanın magnetleri çıkıyor. Nerede biliyor? Hmm, şöyle takılıyor. Çocukların takması isteniyor tek tek. Bunu velim yaptı. Şu meşhur palyaçomuz öğrencilerim yaptı. Ee, bu e, meyveleri öğrenirken ikilerle bir çocuğa pasta hazırlıyoruz. Eğer seviyorum diyorsa pastaya takıyoruz, sevmiyorum diyorsa çöpe atıyoruz. Bu da yine renklerin yazılışlarını pratik yaparken. Burada kıyafetler ve mevsimler. Bu direkt tam tavana e, böyle dikine koyulduğunda gayet hoş bir görüntü oluyor. E, bunları ben hazırlamıştım. Bunlar da kıyafetler. Takıp çıkarılabiliyor magnetle. Bunları da ben hazırladım. Bunu bir velim hazırladı. Mevsimlere göre hava durumları. Burada hayvanlarla ilgili parmak kuklalar var. Şöyle görebilirsiniz. Heh. Bu bir çiftlik evi. Şöyle. Bunlar maskelerimiz. Ee, üçüncü sınıfların transportation ünitesi için bu nasıl gidebilirim, şuraya nasıl gidebilirim, buraya nasıl gidebilirim için böyle kayabilen ürünler yaptı. Bunu velim yaptı. Bu da cırtlı. İşte balon nerededir? Balon havadadır. Gemi nerededir? Gemi denizdedir gibi. Bu da cırtlı. Bu benim şöyle arkadan kaydırılabiliyor çöp şişli yaptığım etkinlik. Ee, bu hayvanlar ünitesi yine. Bu parmak kuklaları çocuklarım yaptı. Ortadakini velim yaptı. Bunlar tuzluklar. What color ve how many'yi tekrar etmiştik bunlarla. Şurada renkler var. Burada hayvanlar var. Bu da hayvanları yaşadıkları yerlerle birlikte velim yapmış. Ee, üçüncü sınıfın duygular ünitesi görüyorsunuz.
Bunlar cırtlı, değiştirilebiliyorlar. Ee, bunların hiç suratları bomboştu. Çocuklar doldurdular. Bu da bir velimin. Sadece sergilemek için satışı yok. Evet, <laughs> arka taraftakiler. Ee, bunlar da dördüncü sınıfın My Friend ünitesi sanırım o. Ee, boyu posu, saçları, şöyle tak çıkarlı, gözler, sakallar, bıyıklar. Yine magnetli, akıllı tahtalarda magnet olduğu için. Bunu ben yaptım. Ee, bu tarz şeyi, bunları velilerim yapmış. Çok kullanamadım derste ama çok hoşlar. Bu da patates kafalar meşhur. Meslekler. Şöyle işte şunun ilk sayfası, şunun ikinci sayfası birleşince bir meslek oluyorlar. Çok hoş oluyorlar. Mesleklerin el kuklaları. Yine My Friend ünitesi için çocuklara peruk yapmıştık. Bunu ben yaptım. Bunu velim hazırladı. Tak çıkarlı. Bunu da aynı şekilde. Bu canavar küplerini vücudumuz ünitesinde öğrencilerim yapmıştı. Bu e, dördüncü sınıf onuncu ünite. Food and Drinks. E, bunu velim hazırladı. Magnetli böyle. Şöyle meyvelik bölümünü açabiliyoruz. Buzluk bölümünü açabiliyoruz. Hatta bir tanesi düştü şu an. Tüh. Aha, buldum. Tavuğumuz düşmüş. Bu şekilde. Bu benim aç tırtılım. İkinci sınıflarda seviyorum sevmiyorum derken bunu kullanmıştık. İkinci sınıfların meyveleri buradan toplanıp şuradaki çuvala yerleştiriliyorlar. Cırtlı. Evimiz ünitesi. Bu evde favorilerimden. Her bir şeyi takıp çıkarılabiliyor böyle. Çok hoş bir şey. Ve bunlar da çocukların yaptığı evler. Bu tamamen şöyle göstereyim. Bir A dört kağıdının arkalı önlü fotokopisini çektik. Katlayarak yapıyorlar bunu. Aile, maskeler velimin, bu çerçevede velimin, bu aile kitapçığını öğrencilerim yaptı. Bu da aile, bu da aynı şekilde takıp çıkarılabilen. Bu parmak kuklaları, AliExpress'ten parmak kuklalarımı almadan önce ben yapmıştım. Bunlar da öğrencilerimin parmak kuklaları. Bu da meşhur Frog Family e, hikayesini canlandırdığımız kalemlikli kurbağalarımız. Bu bir aile ağacı. E, dörtlerle ilk ünitelerde ülkeleri öğrenirken bu tarz e, boyama etkinliği meşhurdu, onu yapmıştık. Aynı şekilde bunlar aslında böyle paper doll çıkartılabiliyor çeşit çeşit, çok tatlı. Şunları ben hazırlamıştım. Canlandırma yaparken kullanmıştık. Yine duygular, bu velimin ürünü. Tak çıkarlı. Bunu öğrencim ben onu hiç ödev vermeden yapmış. Çok hoşuma gitmişti. Bu şu bildiğiniz meşhur şöyle şöyle oynayabilen adam.
Bunlar da takıp çıkarılabilen
Hüseyin Ayazgül.
benim yaptığım bir şey.
Danışmaya gelmeniz rica olunur.
Bu bizim duygusal çocuğumuz. Bunu da ben yapmıştım. Bunlar öğrencilerimin çantaları. Şunları ben yapmıştım. Bir oyun için kullanmıştık. Çantalarına doldurmuşlardı. Sayılar öğrenirken. Sayılar ve sınıf eşyaları için abaküs. Şöyle atıyorum beş dört tane kalem tıraşım var diyorsa şöyle alıyor. üç tane çantam var diyorsa böyle alıyor. Sonra sergimizin devamı. Belki en zahmetli bölümü şuydu. Görsel olarak fotoğraf çekilebilsin diye. Ee, böyle bir enstantane yaptık.
Lütfen dikkat. Sayın Enes Kara. Sayın Enes Kara.
Bu pulları tek tek velilerim yerleştirdi saatlerce.
Danışmaya gelmeniz rica olunur.
Günlerine götürdüler sağ olsunlar. Altı velim bir araya gelip. Bu da yine velimin e, sahne. Bu kuklaları da hep veli, velilerim yaptı. E, bu da velimin. Bu abaküs de velimin. Bu renklerle ilgili. Bu şehir maketi. Bunu ben yaptım.
Lütfen dikkat.
Bu
Sayın Tuncay Demirel. Sayın Tuncay Demirel.
meşhur e, ıslak mendille olan şu insan küpleri.
Danışmaya gelmeniz rica olunur.
Her bir tarafında farklı bir insanın kafası, gövdesi var. Mevsimlerin e, mevsim kutuları. Her mevsimin içinde mevsimle ilgili, kutunun içinde o mevsimle ilgili şeyler var. Bunlar çocukların hazırladıkları e, kitaplar. Bir tanesini örnek olarak göstereyim. Anneler hazırladı daha doğrusu. Bu çok orijinal. Uyan diyor. Burada yüzünü yıkıyor şöyle. Aynaya bakıyor ediyor. Lavabosu var. Görüyorsunuz. Burası kahvaltısını yapıyor. Dişini fırçaladı. Okula gitti. Okulda ders çalıştı. Öğle yemeği yedi. Eve geldi sanırım ve uyudu. Bu çok tatlı bir kitapçık olmuş. Hareketli kitabımız. Sonra şöyle hayvanlarla ilgili çubuklar yaptı. Velilerim yaptı bunları da. İkilerde, üçlerde, dörtlerde her sınıfta hayvanlar var. Patates kafalarımız, bu oyuncak kutumuz. Bunu da velilerim yaptı. Ee, bu evin bölümleriyle ilgili bir materyal. Şu buzdolabımız, bunu da velim yaptı ama ben onu açınca yıkılıyor. Onun için hiç uğraşmayayım. Onun içindeki birkaç yiyecek bunlar. Şöyle göstereyim. Bunları dondurma kutularından ben yapmıştım. Bunlara böyle besleyeceğiz. Sonra ikinci sınıfların park ünitesi için hazırladığım park maketi. Bu oyuncak kutusunu da velilerim yaptı. Ee, bu benim amigurumi bebeğim. Sonra yine bir kukla sahnesi velim yapmıştı. Bu meyve ağacını da velim yaptı. Şöyle. Bunlar e, şekilleri öğrenirken üçlerle yaptığımız gözlükler.
Çeşitli kuklalar ve benim yapımını yaklaşık yetmiş iki saatte tamamladığım evim. Böyle görünmesin diye sakladım. Bu da e, aile ağaçlarımız. Şöyle gösterebilirim. Üçlerle aile ünitesinde yapmıştık. Epeyce uzun oldu. Sıkılmadan izlediyseniz. Teşekkürler.